Emanet yeni bölümde neler olacak? Seher Yaman'ı affedecek mi? Yaman bundan sonra ne yapacak? Ali ile Kiraz aşkı başlayacak mı? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Seher Yaman'ı affetsin diyenler ve Seher'in artık üzülmesini istemeyenler beğeni tuşuna bassınlar. Sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimize Seher sonunda tüm olanları gördü. Bu olayın Seher'i ne kadar yıkacağını zaten söylemiştik. Seher yüzüğü de parmağından çıkararak Yaman'ı hayatından tamamen çıkaracağını gösterdi bizlere. Artık Yaman'ın işi tahmin ettiğinden daha zor olacak. Seher'in darmadağın olan kalbini alması ve toparlamak için çok uğraşacak Yaman. Seher Yaman'dan ayrılmak bile isteyebilir ama Yaman Seher'i bırakmayacak. Ne olursa olsun kırılan güvenini geri kazanacak. Ali ile Kiraz cephesinde ise olaylar iyice ortaya çıkmaya başladı. Yaman'la Seher'in aksine Ali ile Kiraz'ın önünde ne kırık bir kalp ne de bir zorluk var. Bu iş Sultan Ala'nın müdahalesiyle olacak arkadaşlar. Bir iki haftaya Ali ile Kiraz'ın aşk kıvılcımlarının başladığını görürüz. Peki sizce Seher Yaman'ı tekrar nasıl affeder? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça